Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığımız aracımızın tamponlarını boyayacağız. Ee, şöyle göstereyim. Ön taraftaki kısmı kırmızıya boyamışlar ama arka tarafı boyadıktan sonra atma yapmış. Ee, daha önceki herhalde yapan kişi zımparasını astarını iyi atmadığı için burası atmış. Ee, biz kazıdık burayı. Astar atacağız birazdan. Zımpara, astar ve boya şeklinde. Videomuza devam ettikçe izlerseniz göreceksiniz. Ön tamponu göstereyim ben size. Üst kısım siyah, alt kısım kırmızı yapılmış. Daha önceki sahibi burayı öyle yapmış. Arkası sırıttığı için biz bunu düzelteceğiz. İzlemede kalın. Sırayla videoyu göstereceğim ben size nasıl yapıldığını. Tekrar görüşürüz. Şimdi astar yapmadan önce plastik zımparamızı aldık. Şöyle bir malzeme. Şöyle göstereyim. Ee, bunu boya ustası bunu kullan dedi plastik tamponlar için. Bununla güzelce zımpara atacağız. Buradaki bütün pürüzü alacağız. Fazla çizmiyor bu malzeme. Değişik bir malzeme. Bundaki bütün çizikleri, pürüzleri aldıktan sonra astarın için hazırlamış olacağız. Kaplama işlemi bitti. Şimdi astar işine geçeceğiz. Her tarafını güzelce kaplamanız gerekiyor. Yoksa buraya kırmızı attığınız zaman kaporta kısmına da geliyor. Güzelce kağıt bantla kaplayın. E, astar boyamız plastik astar olması gerekiyor. E, fazla sıkmayın ve ıslak kalması gerekiyor boyayı atmadan önce. Kurumasını beklemeyin. beş dakika sonra boyayı atmanız gerekiyor. Şimdi astara geçiyorum. Bu birinci katımız olsun. İkinci kattan sonra ıslak bir şekilde bırakacağız. beş dakika sonra boyaya geçeceğiz. Astar işimiz bitti. Ee, tam boyamız kurumadığı için hemen başlıyoruz. Çünkü plastikte astarın kurumasını beklemeyin dedi ustamız. Şimdi kırmızıya geçiyoruz.
Bu birinci katımız olsun. Ben videonun bitmiş halini size göstereceğim. Tekrar görüşmek üzere. E, boyamızın birinci katı bitti. E, gayet güzel durdu birinci kat olmasına rağmen. E, yakından gösterelim isterseniz. Biz iki kat düşünüyoruz. Güzel yapışsın diye. E, plastik aksam için vernik atabilirsiniz ama biz atmayacağız. Bazen verniklerde çatlama olabiliyor plastik aksamda. Usta, ustamız da atmayın dedi boya ustamız. Biz iki kat boyadıktan sonra işlemimizi bitireceğiz. E, komple maskemizi söktükten sonra bitmiş halini size göstereceğim. E, izlemede kalın. Görüşmek üzere. Boyama işlemimiz bitti. Kurudu. Maskemizi söktük. Şimdi göstereyim ben size. Gayet de güzel oldu. elli lira altmış liraya falan tuttu malzememiz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler. Tekrar görüşmek üzere.